Sevgili arkadaşlar merhabalar. İnsan nedir? Temel sorumuz budur. İnsanı dünyadaki, evrendeki bütün varlıklardan ayıran en önemli özelliği konuşmasıdır. Yani bir dil sahibi olmasıdır. Biz dil ile var olan insanlarız. Ve eğitimli bir insanın, bir entelektüelin cevap bulması gereken en temel sorulardan bir tanesi budur. Dil nedir? Dil nasıl oluşur? İnsanlar nasıl dünyayı anlamlandırır ve adlandırır? Toplumlar nasıl iletişim kurarlar? İnsanın varoluşunda, toplumsal kimliğin taşınmasında, geçmişteki bilgi birikiminin aktarılmasında ve geleceğe yeni ürünler bırakılmasında insan dilinin rolü, işleyişi nedir? Nasıl sorunlar vardır ve biz nasıl konuşuyoruz, dilleri nasıl öğreniyoruz? İşte dil bilimi bölümü size büyük ölçüde bu alanda bilgiler veren bir bölümdür. Dil bilimi bölümünde biz birçok dil öğretmeyiz. Ama insan dilinin nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu, nasıl işlediğini öğretiriz. İnsanların seslerle dünyayı nasıl anlamlandırdığını, seslerle oluşan kelimeleri nasıl yan yana dizip ondan cümleler ürettiğini, kelimelerin nasıl anlam kazandığını, toplumsal varoluşumuzda ve bireysel varoluşumuzda dilin rolünün ne olduğunu, beynimizin bütün bu işlemleri nasıl yaptığını anlamaya, öğrenmeye çalışırız. Bütün insanlık dilini bir anda kucaklamaya çalışırız. Ama özelde de bunun Türk dilinde nasıl yansıttığını, Türk dilinin bu bilim çevresinde nasıl öğrenilmesi gerektiğini anlamaya çalışırız. Dil bilimi bölümü size bu alanda çok yetkin bir bilim verecek bir bölümdür. Biz fonolojiden anlam bilime kadar dilin her safhasında dersler görüyoruz. Dil bilimi bölümü size sadece dille ilgili değil, dilin toplumla ilişkisini, dilin beyinle ilişkisini, dilin matematikle ilişkisini, dilin bilgisayar ve bilişim teknolojileriyle olan ilişkisini ve bu alanda neler yapabileceğimizi, nelerin de zaten yapılmakta olduğunu anlatıyor. Bugün birçok sosyal medya platformunda kullandığınız akıllı çeviriler, daha siz söylemeden cümlenizi düzelten uygulamaların hepsi aslında dil bilimine bir şekilde dayanıyor. Bunları öğrenmek, bu alanlarda kariyer yapmak için en iyi seçeneklerden bir tanesi dil bilimi bölümüdür. Dil bilimi bölümünden mezun olan arkadaşlarımız aslında kendilerine çok geniş bir çerçevede iş imkanı buluyorlar. Belli bir alan değil ama editörlükten yazarlığa, Türkçe veya yabancı dil okutmanlığından adli dil bilim uzmanlığına kadar kendimizi ek bilgilerle donatacağımız bir eğitimden sonra bütün bu alanlarda zengin, başarılı bir kariyer sizleri bekliyor olacaktır. Dil Bilimi Bölümü İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dil Bilimi Bölümü imkanlarıyla mezuniyetten sonraki Türkçe öğretim, ikinci yabancı olarak Türkçe öğretim programı, dil biliminde yüksek lisans ve doktora programları ve kurulmakta olan laboratuvarıyla sizlere bu alanda Derinlemesine bilgi vermeyi vaat ediyor. Hepinize bizi tercih ettiğinizden dolayı şimdiden teşekkür ediyor ve başarılar diliyorum.